Bu saçları binmiş.
2025'in son yayınındayız.
Ve son günü.
Ve son günü.
Ay heyecanlandım bir ya yıllar sonra. Ay ay ay.
Hoş geldiniz.
Bebekler, bebekler geliyor. <laughs> Hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam.
Selamlar.
Nasılsınız? İyi misiniz ya? Çok uzun zamandır görüşemiyorduk.
Evet, çok uzun zaman yayın açamamıştık. Bugün ama kavuşuyoruz. 2025'i beraber birlikte kapatmış oluyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi açtık bize yayında.
Vallahi hiçbir şey kaçırmadınız. Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar.
Kırmızı çok yakışmış değil mi arkadaşlar? Hani bir kırmızı insana bu kadar yakışabilir.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl hissediyorsunuz? Mutlu musunuz? Heyecanlı mısınız?
Ben valla 2025 bitiyor.
Evet.
Artık son saatlerindeyiz baktığınız zaman. Ama şu ana kadar hiçbir heyecanım yoktu ta ki sizinle burada canlı yayın yapana kadar bak.
Kesinlikle. Bir de böyle saatler yaklaştıkça heyecan da artıyor.
Evet. Niye üzgünsün aşkım ya? Mutlu olalım. Yeni bir yıl, hedefler yeni.
Evet.
Çok güzel şeyler bizi bulacak, hepimizi bulacak. <laughs> Ya sizin güzel bakışınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar yayını açmadan önce Pınar'la aramızda konuştuk ve sizi ne kadar özlediğimizi böyle bizzat konuştuk. Gerçekten şu an bir yayına girince bunu böyle bir iki katı daha çok hissettim.
Evet. Tabii. Aynen öyle.
Biz de sizi çok seviyoruz. Mutlu yıllar hepimize inşallah.
İnşallah, inşallah.
İyiyiz vallahi çok şükür. Kocaman bir yıl geride bırakıyoruz.
Ne hissediyorsun abi peki?
Ay benim hislerim güzel çünkü hani çok böyle çok şükür sağlıksal bir sıkıntı yaşamadım. Ailemle, mutlu, çevremdeki arkadaşlarımla sizinle geçirdiğim dolu dolu bir yıl oldu aslında arkadaşlar. Tabii ki anlık aralarda insanın morali bozulabiliyor.